Yaparsınız.
Soldan soldan gidiyorum Can. İşte bana bağlanan bir Khepri.
Hızlı gidelim.
<laughs>
<laughs> Hop.
İşte uçuyorum. Piu, piu.
Geliyor geliyor. 500 500 500. Ben yamuk yumuk.
Orochi'ymiş o. Köprü altına gidecek şimdi muhtemelen. Gitmedi. Ölüyor, öldü.
Kel de ölecek gibi.
Kaçtım.
Oy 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 ne vuruyoruz? Oy oy oy.
<laughs> Oy Can, şer geldi.
Ablam. Ya senin burada ne işin var?
Direkt bana oynuyor ya. Oy beni uçuruyor bir de. İyice gökyüzüne gönderdi beni.
Göklerde kal.
<laughs>
<laughs> Ablam alın şunları.
Can alamadım ki. Aşağı düştüm şimdi. Dur sıkıyorum. Şimdi hedef alıp Orochi'ye sıkmam.
Oraya Mender'le geldim.
Öldüm. Ben Fenrir'le çıkacağım direkt.
Mender'le çok arada kaldım. Çıkmam gerekiyor. Şu şeyin ölmesi lazım.
Orochi bir git. Şelin değil mi?
Evet.
Ay benim canım çok gitmiş ya.
Ablam bana doğru gelin. Bana doğru gelin. Ben geliyorum.
Sen neredesin?
Korkmayın.
<laughs> Mender varsa korkmayız ya Can.
Halledin.
Baksana fulledin yani.
Ben ölmediğim sürece
Eyvahlar olsun bunu yiyeceğim.
ben ikinci hasarını yemedim. Ablam geri çıkıyorum ben. Siz çok yemişsiniz. Geri gelin. Ablam geri gelin. Fullleyeyim. Öyle çıkın. Bekleyin. Tamam.
<laughs>
Bakın bakın.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Tam full oldum. 0 kilometre Fenrir.
Tamam. Devam.
Bir Fenrir daha geldi karşıdan. Ama hepimiz Fenrir'e çullandık. Çabuk gidecek.
Umarım.
Gider gider.
Ben gri hasar yenilemesini engelliyorum.
Gidiyor.
Bizdeki Ravana'yı yaşattım şu an.
Gitti.
Ama bir yere kadar.
<laughs>
Bana hedef almadıkları sürece iyiyim ben.
Bir Orochi var şurada vurup vurup kaçıyor ama.
Ha, siren siren siren.
Can ben bunları rushlıyorum bildiğin.
Ablam devam. Ben fullliyorum tekrar.
Thank you.
Orbital yedik. Sol yanımızdan.
<laughs> Minnoş üstüme doğru çılgınlar gibi koşuyordu.
Şimdi ben ölmecesine araya giriyorum.
Tamam.
Allah. Bitirmeyin.
<laughs> O minnoşa sıkıyorum. Kalkan attım Can.
Kalkan attım. Ben de attım.
Aynen.
Anam Lukador beni götürüyordu.
<laughs> Fena daldık ya.
Aa!
Of çok iyiydi.
Ablam Mender'le nasıl ama?
<laughs> Harika. <laughs> Bayıldım.
<laughs>
Mender muhteşem ya Can.
Gri, gri hasarda yeniliyorum ya.
Evet. Hadi bir tane daha oynayalım.
Yani beni hedef almadıkları sürece sıkıntı yok ablam. Çok arada.
Vallahi Can, Mender çok güzel bir robot.
<laughs> İşte ben bunu bildiğim için burada harfi alırsanız çok güzel canda basarım ablam.
<laughs> Mender en iyisi.
Ne diyorsunuz?
Tamam, Harpy ile çıkıyorum.
Gel mi?
Harpy Harpy. Aldım.
Tamam.
<laughs> Tipe bak ya.
La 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 la.
<laughs> Bir de göz gibi olmuş o silahların ya.
Evet. İki gözüm burun.
Ortadaki de burun gibi. <laughs>
<laughs> Küçük bir burun.
Vücudu da ağzın gibi.
Hadi ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ortası feryat figan. Benimkiler dağılmış durumda ablam. Ama mavi mavi yapmışlar Fener'e. Gelin ablam. Biraz daha şöyle.
Biraz daha gitmem lazımdı ama dayanamadım. Ve hasar verebiliyormuşum şuna.
Tamam.
325'teymiş.
Ben yakın silah taktığım için ablam oraya mı düştünüz?
Buraya düştüm. Sen gidiyorsun diye aslında bilerek ileri gittim canım.
Tamam tamam, sorun yok, ben yanınızdayım. Sizi göreyim de.
<laughs> Gözümün önünde olun please. <laughs>
He, gözümün önünde olun yeter ablam. Bak bak uzaktan bir
Birini yakaladım da. Yok olmayacak. Altı kaçtı.
fulledik, sıkıntı yok. Bana vurdu işlemiyor zaten.
Biraz daha ortalara mı gitsek ya?
Ablam çok mu açılıyoruz bir anda böyle gelirlerse diye de.
Açılalım Can ya. Harpiyle nereye açlamıştık zamanında. Uçuyorum.
Ha doğru ya. Fenrir'e kafa atmış insanız.
Aynen. Kaç titan kovaladık Harpiyle. <laughs>
Aha da Acun geldi. Aha. Arada kaldım.
Neredesin?
Bu can basıyorum ablam.
Gördüm seni.
Orbital yedik.
Yedik vallahi. <laughs>
Yo yem.
Halk halk halk. Halk sıkıyor sana.
Aa, yok ona dayanamam.
Halk in aşağı.
Yetenek yoktu.
Alıyorum halkı. Gitti.
Yukarıda mısınız? Size bağlandım.
Aşağı indim.
Tamam, Khepri ile bağlandım.
Oh yeah.
Ama karşıda da bir Khepri var. Sağda. Sağda ablam. Sola doğru gelin.
Soldaki.
Arjun var ablam. Dikkat.
Şu robotu bir alayım. Fener'den çıksın o.
Arjun var ablam.
Zıplıyorum. Arjun ne yapıyorsun? Gitti.
Tamam.
Ay gözleriyle bana bakıyor şuradan.
Ablam geriye doğru kaçın.
Robota bak sen.
Kaçın kaçın kaçın. Tamam, ben yetenek bastım, fullledim zaten sizi.
<laughs> Oh, hocam. Şaka gibi ya.
Ablam işte ben bunu yapmak istiyordum hep.
Bak Mender 1, Khepri 2. Khepri hala ikinci planda benim gözümde. Mender daha güzel.
Mender'i gördükten sonra mı?
Evet, Mender çok hem tatlı hem daha işe yarar bir robot.
<laughs> Ya Khepri ama yapılınca hiç ölmüyor ablam ya. O daha sıkıntı gibi ama Mender de hiç ölmüyor.
Ölümüne girdim Can Fenrir'i almak için. Fener'i de alırım belki dedim, alamadım.
Bizim feneri alıyorlar.
Aldılar, çıkamadım oradan.
Ben bu fenrir mi bu? Ne bu? Buna girdim ben. Tamam. Ortadaki feneri almam lazım.
Ben de oraya doğru ilerliyorum şu an.
Şuna bir orbital attım ben. Oo. Burada bir Ravana vardı. Onu almamız lazım.
Aşağıda.
Solda. Solda aynen.
Bayağı yedi ama ölmüyor.
Artık saldırı moduna geçtim ablam.
Titanlar uçuyordu. Ben de aşağı ineceğim, aşağıdan geliyorum yanına.
Gelsinler. Ya 15 tane orbital atıyorlar ya. Mübalağa yaparak konuşuyorum tabii.
<laughs> Ne?
Yani bu
15 mi? Diye. <laughs>
<laughs> Ablam ben araya girdim ama ne olacak bilmiyorum.
Ben de geldim, arkandayım.
Ben Cevval Braveheart. Ablam ben tanklıyorum. Adamların base'ine girdim.
Aynen.
<laughs> Base'ini alıyorum ablam.
Fenrir'e bak. <laughs> Bak bak Fafnir var şurada cam. O fena götürür canımızı aslında da aşağıya kaçtı.
O hiç umurumda bile değil.
<laughs> İlgilenmiyorum seninle Fafnir.
Alminke sıkıyorum. <laughs>
Kazandık.
Ablam <laughs> ölmeden bitirdik.
<laughs>
Ablam şel mi?
Shell'le çıkıyorum ha. Direkt köprü altına.
Evet.
<laughs>
Haritaya göre alalım.
Aynen.
Oo.
Can.
Oo, ablam. Koş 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 koş. Bak geliyor geliyor geliyor. Hop. Hoş geldin. Aa bak phase shift bastı.
Evet. Şimdi sıkılıyor.
Ama o phase shift gidince ne olacak?
Uf olacak.
Canım benim.
O Mercury'ymiş zaten.
Ablam rushlayın. Rushlayın.
Dondum dondum.
Ah be. Çok kötü zamanda. O Tayfun'u almamız lazım.
İlk önce bir şunu alalım, bir çıksın aradan. Tamam.
Tayfun gider misin?
Gitti. <laughs> Harpy.
Anam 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 bir şeyler geldi. Ablam ortada kaldığınız gibi bundan beni alın.
Fena kaldım.
Tamam geri kaçıyor. Arkamdan bizim feneri alıyorlar. Arkamdan
Hemen geleceğim şimdi köprü altına tekrar. Ama şuradaki robota bir sıkayım.
bizim feneri... Oo, bir tane Falcon var.
Geldim, gördüm onu. O ölmez şimdi, benim şerimi alır. Ve feneri de alıyor. Beyazda kaldı Fenercan. Ölüyorum. Kırmızı olacak. Onların fenerinden çıkalım bari. Bana doğru geliyorlar. Falconlar. Falcongiller. <laughs>
Falcon. Ben ortadaki birini aldım.
Ne oldu Falcon, ne oldu?
Ortayı beyaz yaptım, mavi yapacağım.
Tamam. Tamam, gitti Falcon.
Ablam bana doğru gelin, kalkan atayım ben.
Olur.
Gelin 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 gelin.
Arkanda robotlar var iki tane Can.
Ha,
Bizim base'e gidiyorlar. İstersen onlara gidelim.
tamam koşuyorum ablam.
Oo, çabuk gitti canı. Eyvah, kaç kaç.
Kaçtım ben de siz yediniz.
Ben yedim valla. Tekrar onların base'ine gideceğim Can. Oradaki robotlar bitti gibi.
Avcun falan var ama hallederiz ablam ya.
Öbür taraftan sıkıştırayım ben de.
Avcuna bir tane uçan tekme attım şelle.
Gördüm, önümden uçtu. <laughs>
<laughs> Bir koydum.
Arjun, ne oldu, iyi misin? Ne yaptı sana Can?
Ablam gelişine böyle ayağıma oturdu orada. <laughs>
Şut ve gol. Kaleye geri gitti. <laughs>
Aynen. Geri yolladık onu. Dezler'i bir deneyelim ya.
Feneri alıyorum tekrar.
Dezler'la da kill aldım ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Bir daha bir de değil mi?
Daha yok. Son vuruş attım ya. <laughs> Alışık olduğumuz için.
<laughs>
<laughs>
Yanıma geldi bak Revenant'a bak. Ne yapıyorsun Revenant ya? İnatla hepsi orada duruyor. Sıkıyorum ben de canını.
Aldım aldım.
Tamam.
Ablam Dazzler daha mı iyi bilemedim ki ya.
Hoşuna gitti değil mi şu an?
Yani yok. Adamı kör ediyor ya. Kör ediyor.
Aa, pilot Serdar var karşıda. Hay Allah ya.
Aa,
Ben sıkmayayım Serdar'a ya.
yok yok ben de vazgeçtim, bıraktım onu.
Serdar sıkma sıkma bak benim. <laughs>
Serdar bak yapma kardeş.
Ben sıkmıyorum ona, köprü altından gideceğim. Kim bilir var ya öldürmüşüzdür Allah bilir bir de.
Evet şimdi fark ettim ben de sizi söyleyince. Serdar'a sıkmam da diğerlerine olabilir. Serdar sana sıkmayacağım.
Zaten 3 kişi kalmış. Adam bulamıyorum şu an. Serdar'ı vurmamak uğruna. Ha, şurada bir tane biri var gidiyor fener almaya. Ona sıkayım bari.
Ulan ben onu kör ettim galiba. Bak sıkamıyor.
Kazandık. <laughs> Şimdi uzak tabii ki de ama olsun bir göz daha verelim. <laughs> Robotlar akıllı olun diyecekken bak ne zaman artistik yapsam böyle oluyor Can.
<laughs>
Donduruyorlar, kilitliyorlar bir şeyler bir şeyler. Aha.
E ablam canınızda bir sorun yok ki.
<laughs>
Yani ben bir şey görmedim.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Sizi gördüyseniz bilemem.
İn aşağıya.
Ben şu araya girsem mi oraya ya?
Olabilir vallahi. Bak birini aldım.
Çöp olur muyum acaba?
Çöp olsan ne olacak Can? Fenrir'im var fıstık gibi. Ben de geldim yanına.
Oy ölüyorum. Çok hasar yedim.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
O Khepri'nin ölmesi lazım. Öldüm ama bari değilsin.
Hala sıkıyorum ama öleceğim muhtemelen. Arkadan başkaları sıkıyor çünkü. Öldüm Can. Çok az canı var onun.
Yok. O daha dayanır ablam.
Can basacak değil mi kendine?
Tabii. Ama alıyoruz.
Ben bir...
Aldık. Aldık. Hop.
E,
O bir tane TYR var bizde. Teyyare.
<laughs>
O da ona bakacağım maç sonunda ablam. Bak MK2 yapmış gibi duruyor. Oo, yukarıda yukarıda yukarıda.
bir Revenant var ölmüyor ya. Üç kişi olduk. Üçümüz sıkıyoruz anca gidiyor canı.
Ya ben öldüm. Khepri'yle.
Hadi ya.
Allah.
Tam buraya Revenant da gitti.
Sağ tarafa gelmeye çalışıyorum. Hop. Hop. Çel. Selam. Tak. <laughs> Şimdi onların base'ine doğru gidiyorum ablam.
Tamam, ben oradayım şu an ama Lukador sıkıyor bana.
Öleceğim ama girdim yani.
Bir tane de Fenrir. Bir Fenrir, bir Lukador var. Fafnir'i hiç söylemiyorum. Uzaklara uçuyor.
Kafamdaki Fafnir nereye gitti?
Oy.
Ha. Orayı mavi yapmışım ben. Buraya ben Fenrir'i alırsam o adamı da
Ben burada Lukador'la baya baya oynuyorum Can Fenrir'le. <laughs>
oynarsınız ablam. O Nebula'yla.
Vallahi Nebula muhteşemmiş. Yani dayanıyorum. Çok aşırı canını yiyemiyorum tabii ki de. Ama güzel dayanıyor. Enerji hücrelerim yine bitiyor. 72 tane kaldı.
Orbital attım ona ablam.
Tamam. Bir titan daha çıktı buradan da ben öleceğim muhtemelen artık.
Ama bir tane daha geldi.
<laughs> Canı var ya bayağı düştü ama can ya.
Siz orada dayanamayacaksınız. Evet. Ki kim bilir o kaç, kaç seviyedir.
Yani.
Şimdi kaçıyor benden. Bir Fenrir'le daha <laughs> bulaşmak istemiyor galiba.
<laughs> Baş belası Fenrirler. Bir titan gitti burada. Ben de gidiyorum ama.
Khepri var onlarda.
Gitti.
Tamam, Khepri'ye yoğunlaşalım ablam.
Aldım. Ona sıkıyorum. Kepriciğim sakin ol. Kıpraşma. <laughs>
Ablam 4 maç temiz bir video.
Muhteşemdi. <laughs> Evet.